Öğretmenim, bu ceza biraz ağır olmadı mı?
Evet öğretmenim.
Şimdilik öyle zannetsinler, sonra teneffüste şaka olduğunu söylersiniz.
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz Afet Hanım?
Kapının vurulduğunu duymadım müdür bey.
Bundan sonra uzun bir sürede duyamayacaksınız Afet Hanım. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan çekilen faks elime ulaştı. Suçsuzluğunuz ispat edilene kadar açığa alındınız. Eğer suçsuzsanız, yani aksi ispat edilene kadar sizi okulda görmek istemiyorum. Buyurun.
Hayır, daha bir 15 dakika var dersin bitmesine. Onu tamamlayıp çıkarım, tamam.
Size 2 dakika veriyorum. O da vedalaşmanız için. Görüşürüz.
Çok gerçekçi.
Ne bu alkış kıyamet ne?
Öğretmenim çok tebrik ederiz.
Vallahi öğretmenim bu seferki pek mi gerçekçi?
Öğretmenim neredeyse yutuyorduk yani. Çok yürekten tebrik ediyoruz sizi. Ama ben kendi adıma pek tasvip etmedim bu numaranızı. Çünkü siz geçen sene 1 Nisan'da böyle gene gidiyorum falan yapmıştınız ama neyse olsun bari.
Seneye daha sıkı numaralar bekliyoruz öğretmenim.
Demek siz bunu bir Nisan şakası sandınız ha? Tamam, öyle olsun. Bu defa da güle oynaya uğurlanalım. Hoşça kalın.
Şişli'de bir apartman, yoksa eğer halin yaman.
Nikel kübit mobilyalar, duvarda yağlı boyalar.
İki tane otomobil, biri açık biri değil. Aşçı uşak hizmetçiler dolu, mutfak dolu kiler.
Oğlum istersen gidersin gündüzleri çaydan çaya, gece olur davetlisin ya dinleye ya balığa.
Hey! Lüküs hayat! Hey! Lüküs hayat! Hey!
Bak keyfine yan gel de yat.
Hey! Ne öbür şey! Hey! Oh ne rahat!
Yoktur işin lüküs hayat.
Oh be! Resmen lüküs hayat ha!
Tabii ya, kardeşime katılıyorum. Abi ilk önce İdo'nun dersini kaynattık. Son derste Afet Hoca'nın dersi. Resmen yırttık en cartından. <laughs>
Harbi abi. Ne yapacağız? Boş derste tarih çalışacak halimiz yok ya.
Ya abi öğretmen varken bile ders çalışmıyoruz ya. Boş derste mi ders çalışacağız? Arkadaşlar kopili kınayabilir miyiz hep birlikte?
Arkadaşlar yapmayın. Kurşun asker, aşık aşık.
Abi benim bugün gördüğüm manzaradan sonra bu aşkın yürümesi zor bak. Televole aşkına döner 2 günlük ha.
Heh, hatırlat o mevzuyu da tam hatırlat Arif. Heh, sen o Kıbrıs haritasının tamamını çizeydin, hayatımız güllük gülistanlık olacaktı. Şuursuz.
Aman boş verin ya. Hadi boş dersin keyfini çıkartalım. Nereye gidiyoruz?
Gamze, Gamzem. Sen nereye istiyorsan oraya gidiyoruz aşkım. Çünkü hesaplar benden arkadaşlar, embeleşinden.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bizim kafeye gidelim mi?
Gideceğiz de kafeye. Ne yapacağız kafede?
Adı üstünde abi. Boş ders işte. Boş boş otururuz.
Herkese merhaba.
Oo!
Aşıksın. Na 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 na. Aşıksın. Na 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 na. Aşıksın. Na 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 na. Sen aşıksın arkadaş.
Oo Törpü Hanım, biraz erkencisiniz bugün. Akşam lisesi daha başlamadı.
Şşş, Törpü ne iş, okulu dışarıdan bitirmeye mi karar verdin? Ah Mehmet'im, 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 sana ben gitme demedim, diyemedim.
Özel mevzular Arif'ciğim, sen anlayamazsın. Kız erkek ilişkileri.
Öyle mi? Senin cinsinin erkeği de var yani.
Hadi millet, hadi toplanın, gidiyoruz kafeye, hadi geç kalmayalım.
Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Kafe.
Dur bir dakika. Ya ne var Fikirik?
Neredeydin sen?
Bütün gün Mehmet'le gezdim. Öyle güzeldi ki. Bak bana balon da aldı.
Aferin yani. Sınavda da gördüğün yerleri yazarsın o zaman artık.
Hayır karışma sen. Aşığım kızım. Aşığım. Ben ona resmen aşığım. Ben ona resmen aşığım. Arkadaşlar ne olacak dersiniz?
Afet öğretmen ceza alacak mı acaba? Gerçi Gökhan abi çok iyi bir avukattır ama.
Ama bu davada başarılı olma şansı az diyorsun.
Yok abi. Ben Afet Hoca'yı bırakmam en yapışkanından.
Biz de bırakmayız oğlum herhalde. Zaten bir tane doğru dürüst öğretmenimiz var, o da gitmesin yani.
Yeliz neredesin sen? Ne demek gelmiyorum? Kaç gündür uğradığın yok. Okul burası, otel değil. Bak başın derde girecek. Peki öyle olsun. Tamam, karışmıyorum ben. İyi eğlenceler sana.
Ne oldu, yine mi gelmiyormuş?
Hiç niyeti yok.
Ne olacak peki devamsızlığı?
Ne bileyim ben. Salaklık yapıyor, farkında değil. Boşu boşuna başı derde girecek.
Arkadaşlar!
Afet Hoca geliyor, Afet Hoca geliyor.
Oğlum arızalı bu ya.
Şaşırmış abi.
Deli deli.
Şuuru yok, şuuru yok.
Günaydın arkadaşlar. Sağ ol. Oturun. Biz bu kadar mıyız? Başka kimse yok mu?
<laughs> Bu kadarız öğretmenim. Budur yani.
Evet öğretmenim. Yani eğer yeterli gelmediysek yan sınıftan takviye şekli yapabiliriz.
Senin bu nüktelerine bayılıyorum Arif'ciğim. Bana hatırlat. Az sonra başka bir sahada kullanacağım bunu. Bir şey soracağım. Bu Yeliz hasta mı sen bilirsin Gamzeciğim?
Yani olabilir.
Ne demek yani belki olabilir? Ya hastadır ya değildir. Ne demek olabilir?
Ben kendisiyle görüşmedim öğretmenim. Bugün gelir sanmıştım.
Demek görüşmedin kendisiyle. Peki. Peki öyle olsun. Arkadaşlar şimdi sınav kağıtlarını çıkarıyorsunuz. Size küçücük bir sınav yapacağım.
Öğretmenim siz de
Sus! Hönkürme! Hönkürme öğretmene hönkürülmez. Aa, küçücük bir sınav dedim, acıtmayacak.
Öğretmenim Yeliz ne olacak?
Sus! Ne?
Yeliz ne olacak öğretmenim?
O hastaysa rapor getirecek. Yeniden sınav yapacağız.
Raporu yoksa?
O zaman sıfır alacak.
Abi ne oldu oldu şimdi 2 saat top mu oynayacağız ya?
Beyler, onu bunu bırakın da ders Fidan Hoca'nın dersi ya. Çelik yelekler giyildi mi?
Abi ben en çok niye mutluyum biliyor musunuz? Böyle beden dersi olduğu için kikirik gelip de Fidan Hoca geliyor ki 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 yapamayacak oğlum. Ders beden, rahat olun.
Deli abi deli.
Arızalı oğlum o, arızalı.
Oğlum ben artık yorum yapamıyorum ya. Beni bitirdi, tükendim ya.
Beyler şuuru kaybetmiş. Fazla konuşmaya değmez.
Arkadaşlar, arkadaşlar Fidan Hoca geliyor, Fidan Hoca geliyor.
Abi lafın üstüne geldi işte ya.
Kikirik. Kızım kendine gel. Hu, dışarı çıkıyoruz dışarı. Ne Fidan hocasının gelmesi, ne kikikisi ya.
Oturun. Erkekler ayağa kalksın. Siz ayakta kalacaksınız.
Biz niye ayakta kalıyoruz öğretmenim?
İleride evlendiğinizde karılarınızı sabah akşam çalıştıracaksınız. Siz yan gelip yatacaksınız. Onun için şimdi sizi ayakta tutuyorum.
Mantıklıymış.
Öğretmenim çok affedersiniz, ben bir şey soracağım. Ders beden dersisi, niye dışarı çıkmıyoruz?
Görüyorsunuz hava kapalı. Her an yağmur yağabilir. Onun için bugün beden eğitimi dersini sınıfta yapacağız. İşte bu kadar.
Kopil. Oğlum Kenan Doğulu'nun konseri açık hava değil miydi? Yağmur yağarsa ne yapacağız abi?
Abi ne alakası var ya? Bugünlük güneşlik havada niye yağmur yağsın ya? Paranoyaklaşma ya.
Evet. Şimdi bir yoklama yapalım şöyle. Şöyle bakıyoruz. Bütün kız öğrenciler gelmişler. Erkek öğrencilerin hiçbirini göremiyorum.
Biz buradayız.
Bir şey duyuyor musunuz kızlar? Aferin yavrularım benim.
Ortegacığım bu işkenceye bir son vermenin zamanı geldi abi. İş başa düştü.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın abi?
İş başa düştü abi. İzle ve gör. Öğretmenim. Ben dışarı çıkabilir miyim?
Niyeymiş o?
Annem.
Ne olmuş annene?
Babamla geçenlerde ayrıldılar. Yani şiddetli geçimsizlik. Özgür bir kadın olmak istiyorlar anne. Haklı tabii yani. Ayıptır söylemesi. Beni de bir kız gibi yetiştirdi. Hamaratımdır da. Evde yalnız kalmasını istemiyorum. Bulaşıklı çamaşırlı bir yardım etmek istiyorum.
Aferin ona. Çıkabilirsin evladım.
Ay çok pardon. Dayanamıyorum. Ben çıkıyorum.
Kopil galiba bir şeyler düşünüyor.
Kurtulacağız galiba.
Gel.
Hocam, hocam yetişin. Sokakta bir adam karısını hunharca dövüyor.
Nerede?
Arka kapıda, arka kapıda. Yetişin öğretmenim. Kurtarın kadını.
Tamam, ben hemen geliyorum. Hemen geliyorum.
Çak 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 çak.
Kendisi küçük, yüreği büyük arkadaşım benim be.
Kızlar hazırlanın. Okuldan kaçıyoruz. Güzeller içinde seni seçtim.
Helal olsun.
Kalbimi sana, ben sana.
Tamam tamam yeter, geyiği bırakın oğlum. Oğlum Fidan Hoca geri dönmeden tüyelim hemen inceden. Hadi hadi hadi.
Beyler, beyler siz kaçın. Ben Rahmeli'yi alıyorum.
Sen nasıl alacaksın abi Rahmeli'yi dersten nasıl çıkartacaksın?
Onu da düşündük baba, onu da düşündük. Müdür çağırıyor diyeceğim.
Vay be.
Hadi hadi kaç.
Beyler, beyler aşağıda Tulip abinin orada buluşalım, tamam mı?
Tulip abi.
Tamam hadi
Tamam mı? Tulip! Tulip'e kopun siz, ben geliyorum.
Kopil. Nereye gidiyoruz abi?
Abi gel.
Hadi ya.
Vallahi abi. Hadi görüşürüz.
Evet.
Sağ ol. Sağ ol.
Sağ ol.
Sağ ol abla. Sağ ol öğretmenim.
Nerede bunlar?
Kenan Doğulu konserine gittiler öğretmenim.
Ya. Peki sen niye gitmedin?
Gözlüklüleri almıyorlarmış.
Demek öyle. Yani tek başına sen olduğuna göre ders yapamayacağız demek ki.
Teşekkürler öğretmenim.
Sen burada oturacak mısın?
Bugün teneffüsler yok öğretmenim, bilmiyor musunuz?
Yok.
Öyle.
Tamam. Otur o zaman. Çocuklar böylece inkılap tarihini bitirdik. Dinle burayı. Sus dinle burayı. İnkılap tarihini bitirdik, dersi bitirmedik. Şimdi bugüne kadar olanları baştan alıp tekrar tekrar çalışacağız. Ama önce sözümüzü tamamlayalım.
Nereden çıktı? Hani bitmişti?
Ne ağası, ne ağası. Bahar geldi, kuşlar öttü, güller açtı, salıverdiniz kendinizi. Her şeyi baştan tekrarlamamız gerekiyor, özet halinde. Ama önce sözlümüzü yapalım. Yeliz, kalk bakalım.
Ben mi öğretmenim?
Sınıfta senden başka Yeliz var mı çocuğum?
Öğretmenim, kendisi ömür törpüsü olduğundan biz törpü diyoruz ya. Zamanla unuttu adını işte.
Yeliz'den sonra sen sözlüğe kalkıyorsun Kopil'cim. Ben sana isminin Ali olduğunu hatırlatacağım. Evet. Yeliz'cim şimdi şöyle bir ilk çağlardan başlayıp inkılaplara kadar bir gezinti yapalım seninle.
Ama öğretmenim biz bu sene sadece inkılap dersi işledik. Öyle ilk çağ falan yoktu.
Yok. 15 tatilde ben hepsini özetledim size. Değil mi? Urartular nerede yaşamışlardır? Ne?
Güney Afrika.
Aferin Yeliz'ciğim, iyi atıştı. Eksi. Soru 2. Tarihte ilk savaş hangi devletler arasında olmuştur?
Haçlılarla Osmanlılar.
Karavana. Peki daha kolay sorular soralım bakalım. İkinci Viyana kuşatmasının başarısızlık nedenlerini söyle.
Bilmiyorum öğretmenim.
Pardon, ben sana yanlış sorular sordum. Bir dahaki sefere hatırlat, civardaki kafelerden sorayım. Otur.
Ali. Kalk.
Öğretmenim ben pasaparola süzme desem?
Nasıl ya?
Demeyeyim.
Bak dedim. Eleman dedim. Bırak şu babanın ifadesini ben alayım dedim. Ama sakalımız yok ki lafımız dinlensin.
Vallahi ne yapacağımı bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey varsa eğer, o da insanların benim yerime karar vermesinden nefret ediyorum.
Kızlar. Pardon bölüyorum kusura bakmayın ama. Aşkım selpan var mı? Menden bankı boyamış elim boyandı.
Kağıt asmamış mı boyalıdır diye.
Asmış hayatım ama banka değil kapıya.
<laughs> Tamam, benim çantamda olması lazım, alabilirsin canım.
Ruhicim aşkım. Seni her şeyden çok seviyorum. Senin için ölüyorum. Gerekirse yine ölürüm. Sana açılamadığım için her şeyi bugünlüğe anlatıyorum. İnşallah sen de beni seversin bir gün. Evleniriz ve boy boy çocuklarımız olur. Seni herkesten çok seven Rüya.
Buldun mu canım? Allah Allah.
Kerem'in nesi var?
Bilmiyorum. Demin çok iyiydi. Siz devam edin kızlar. İnanamıyorum. Ruhi abi.
Hayret bir şey yani. İnanmıyorum ya. Hala böyle babalar kaldı mı kızım?
Var işte benim babam. O da numunelik.
İzin ver be eleman. Şu peder beyle bir de ben konuşayım. Bak derim, eleman derim. Bırak şu aşıkları derim.
Bence babasının da bir bildiği vardır Betoncum. Ay değil mi ama? Ne de olsa adamcağızın tek kızı.
Ay hep böyle iyimser ol Kikirik, oldu mu? Hep böyle iyimser ol.
Ne olacak şimdi eleman?
Ne bileyim konuşmuyoruz işte. Ama eve mutlaka dönmem gerekiyor. Yedek kıyafet almadım böyle çıktım.
Ay ne romantik. Böyle modern Romeo Juliet gibi değil mi? Ne güzel.
Başlama yine eleman, başlama. Almayayım ifadeni.
Aman Beton, ne anlarsın sen böyle aşktan, sevgiden, duygudan. Ay, görmüyor musun? Kızcağız böyle ne güzel aşk acısı çekiyor.
Eleman.
Sustum.
Hepiniz ayrı bir cinssiniz ya.
Kızlar, bu konuyu kapatsak diyorum. Hayır, kapatmazsak ben boğulacağım çünkü.
Arkadaşlar Osmanlı tarihinde en geniş sınırına ulaşmış oldu. Biz şimdi Osmanlı'nın yükseliş dönemini genel tekrarımızda bir kere daha gözden geçirmiş olduk. Şimdi üniversite sınavında Osmanlı'nın yükseliş dönemiyle ilgili bir soru geldiğinde boş geçmeyeceğinizden adım gibi eminim, değil mi? Değil mi Gamze?
Gamze sana diyorum.
Burada mısın Gamze?
Buradayım öğretmenim.
Bu kadar dağıldığına göre Osmanlı'nın dağılma dönemini de iyice anlamışsındır.
Tabii.
Tabii. Çıkabilirsiniz siz. Gamze sen kal, bir iki dakika konuşmak istiyorum.
Peki öğretmenim.
Ortega. Bekle. Starım benim.
Affedersiniz öğretmenim. Bir anda aldım.
Tamam, farkındayım. Farkındayım, bu Bursa mevzunu biliyorum, babanın yollamaya çalıştığını. Ama ağlama. Ağlama. Daha kendini de arkadaşlarını da üzmen için çok erken. Bak söyle yarın baban gelsin beni görsün, onunla konuşmak istiyorum, tamam mı?
Peki öğretmenim.
Sil o güzel gözlerini, sil. Benim öğrencilerim güçlüdür. Benim çocuklarım her türlü zorluğun üstesinden gelir. Tabii ben onların yaptığı her şeyin altına imzamı atarım. Ben sana da güveniyorum. Tamam, başaracağız, tamam mı? Halledeceğiz bunu da.
Peki öğretmenim.
Tabii.